Akıntı hızının sabit olduğu bir nehrin genişliği 150 metredir. K noktasından suya göre 10 metre bölü saniye hızla şekildeki doğrultuda hareket eden bir motor tam karşısındaki L noktasına ulaşıyor. Bu durumda suya göre 15 metre bölü saniye hızla K motoru ile aynı anda M noktasından harekete başlayan bir yüzücü motor L noktasına ulaştığında M noktasından kaç metre uzakta olur? Motorun düşey hız bileşeni 6 metre bölü saniye, yatay hız bileşeni ise 8 metre bölü saniye olur. Bakın, akıntıdan dolayı motor L noktasından karşıya çıktığı için akıntı hızı motorun yatay hız bileşenine eşit olmalıdır. Karşı kıyıya çıkma süresi 150 eşittir 6 çarpı T'den T eşittir 25 saniye bulunur. Peki 25 saniyede bakalım M noktasından harekete başlayan yüzücü kaç metre yol alır? X eşittir Vy eksi V akıntı çarpı T. X eşittir 15 eksi 8 çarpı 25. O da eşittir 7 çarpı 25 yapar. Bu da 175 metre olur. Doğru cevap E seçeneği.